Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cenk Torun ve Mahassine, düğünlerinde Mahassine'nin hamile olduğunu gizledi. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son dönemin en çok konuşulan çiftlerinden olan oyuncu Cenk Torun ve oyuncu Mahassine Merabet, geçtiğimiz hafta gerçekleşen görkemli düğünleriyle magazin gündemine bomba gibi düştü. Çiftin aşkı uzun zamandır ilgi odağıyken, düğünlerinde yaşanan bir sürpriz ise magazin camiasını şoke etti. Mahassine Merabet'in düğünde hamileliğini gizlemesi sosyal medyada ve basında geniş yer buldu. Cenk Torun ve Mahassine Merabet sektördeki saygın duruşları ve başarılı projeleriyle tanınıyor. İkili, aşklarını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden çiftlerden biri olarak tanınıyordu. Ancak geçtiğimiz hafta nikah töreninde ortaya çıkan detaylar bu sırrı çözmeye yetti. Düğüne yakın dostları, aile büyükleri ve sektörün önemli isimleri katıldı. Ancak düğün sırasında Mahassine'nin hamile karnı açıkça görülüyordu ve kimse bunu fark edemedi. Gelinliğinin hamileliğini gizlemek için özel olarak tasarlanıp seçildiği ortaya çıktı. Özel dikim gelinlik, zarif detaylarıyla dikkat çekmesinin yanı sıra Mahassine'nin hamilelik dönemindeki rahatlığını da ön planda tutuyordu. Çift, bu sürprizi uzun süre gizli tutmanın heyecanını yaşarken, şimdilik bu haberi medyadan uzak tutmaya karar vererek, yakın çevreleri için aldıkları kararı hayata geçirdiler. Kulislerde dolaşan söylentilere göre çift, özel hayatlarında mutluluklarını korumak ve hamilelik sürecini huzur içinde geçirmek istiyor. Basın ve taraftarlar merak etse de, Cenk Torun ve Mahassine Merabet'in bu kararı saygıyla karşılanıyor. Ünlü çiftin sosyal medya hesaplarından hamileliklerine dair herhangi bir paylaşım yapmaması gizemi biraz daha artırdı. Hamilelik haberinin açıklanması halinde genç oyuncu Mahassine Merabet'in kariyerinde ve özel hayatında yeni bir sayfa açılması bekleniyor. Çiftin hayranları bu mutluluğu paylaşmak için gün sayıyor. Düğün töreninden paylaşılan fotoğraflarda yüzlerindeki mutluluk ve heyecan, geleceğe dair umutlarını ve planlarını ortaya koyuyor. Cenk Torun, magazin dünyasında sakin ve Ailesine düşkün kişiliğiyle tanınıyor. Mahassine Merabet kariyerine hızlı başlayan ve yeteneğiyle adından söz ettiren genç bir oyuncu. Çift, uzun zamandır evlenme ve çocuk sahibi olma kararlarını tartışıyor ve planlıyorlardı. Şimdi bu planların küçük bir mucizeyle taçlanacağı anlaşılıyor. Çiftin önümüzdeki günlerde hamileliklerine dair açıklamalar yapması beklenirken, magazin dünyası bu gizemli ve özel durumu yakından takip ediyor. Cenk Torun ile Mahassine Merabet'in mutluluğu hayranları arasında büyük ilgi görüyor. Hamilelik haberleri ve çiftin özel hayatına dair yeni detayların ortaya çıkması bir süre daha magazin gündemini meşgul etmeye devam edecek gibi görünüyor. Oyuncu Cenk Torun ve oyuncu Mahassine Merabet. Geçtiğimiz günlerde gerçekleşen G.